Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burcu Hoca. Bugün sizlerle birlikte Türkçe öğretmenliğini konuşacağız ve bunun için çok tatlı iki konuğum var. Değerli öğretmen adaylarıyla birlikte soru cevaba başlayalım. Ama onun öncesinde tabii ki konuklarımı tanıtmam gerekiyor. Davut Taşlıtepe ile başlamak istiyorum. Kendisi 4. sınıfa geçmiş bir Türkçe öğretmen adayı. Süleyman Gökçek de yeni mezun. Bu ay mezun oldu değil mi Süleyman?
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
İyi, teşekkür ederim. Sen?
Biraz heyecanlısınız bence konuşmalarınızdan.
Evet.
Çünkü kamera açılmadan önce bir ön sohbetimiz oldu. Orada çok daha neşeli ve enerjileri yüksekti. Aynı enerjiyi bekliyorum sizlerden.
Umarım.
Umarım.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Öncelikle sıralamalarını soracağım ve hangi alana yerleştiklerini başlayalım. Davut, hangi alan kaç bin?
Ben sözel alanından 11 binle girdim.
11 bin, evet.
Evet.
Hangi yıl girdin?
2019'da. 2019 girişliyim.
2019 girişlisin. 11 bin.
Aynen.
Süleyman sen?
2018 girişliyim ben. 13 binle girdim buraya. Sözel alanda.
13 bin. O zaman sıralama yukarıya çekmiş bir yıl arayla.
Evet.
Ortalama bir sözelden kaç kişi giriyor biliyor musunuz?
60-65 kişi.
Oranladığımızda çok iyi bir sayı o zaman sıralamanız.
Evet.
Tebrik ederim. Peki neden bu bölüm? Kimden başlayalım?
Ben söylerim. Öncelikle Türkçe alanına yetkin olduğumu düşünüyorum. Bölümü okurken bir anlayış var. Herkes eksikliğinin üstüne gider ama ben yeteneğimin üstüne gitmeyi tercih ettim. Bu sebepten Türkçe öğretmenliğini seçtim.
Edebiyata ilginiz küçüklüğünüzden beri var o zaman.
Evet. Evet. Kitap okumayı severim. Bunun dışında yazılar yazmayı da severim. Dil bilgisi kurallarına hakim olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Bu sebepten Türkçe öğretmenliğini seçtim.
Peki sözel bölüm seçmende matematiğe karşı olumsuz bir yargın olması etkili oldu mu? Bunu merak ediyorum.
Evet. <laughs> Şöyle. <laughs> Ben normalde eşit ağırlık olarak hazırlandım. Standart aslında biraz sözelci mantığı budur. Eşit ağırlık olarak hazırlanır ama matematik seviyesi yeterli olmadığı için sözele kayarsın. Ama ben her zaman alternatif planları bulunduran bir kişi olduğum için sözel alanları da araştırmıştım. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Matematik seviyem istenilen düzeye çıkmadığı için sözel alandaki planına yöneldim ve Türkçe öğretmenliğini seçtim.
İyi de yaptın diyor muyuz?
Evet, iyi ki de yaptım.
İyi ki okudum diyorsun.
Evet, iyi ki okuyorum.
Süper. Süleyman sendeyiz.
Neden bu bölüm?
Neden?
Çünkü ben sınava hazırlanırken eşit ağırlıkçıydım. Son 3 ay kala karar verdim sözele geçmeyi. Kitap okumayı, yazı yazmayı, Kitaplarla daha doğrusu haşır neşir olduğum için bu bölümün bana daha yatkın olduğunu düşündüğüm için Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Türkçe öğretmenliğini birinci sırama yazdım yani.
Ben bir matematikçi olarak sana da aynı soruyu yöneltmek istiyorum.
Matematikle aram çok çok kötüydü. Hatta sınavda bir net falan yapmıştım sanırım.
Hı hı. Sözeli seçmende, pardon, matematik etkili oldu yani diyebilir miyiz?
Tabii tabii %100 zaten. Çoğu sözelci de matematikten dolayı
Daha bölümlerin arasında da Türkçe'yi seçme sebebin aslında edebiyata liseden beri olan merakın, ilgin diyebilir miyiz?
tabii.
O zaman
Roman. Romanlar daha doğrusu.
güzel. Peki edebiyat altyapınızın olduğunu düşünüyorsunuz. Hiç lisede deneme vesaire yazıyor muydunuz?
Deneme yazıyordum.
Hı hı.
Günlük yazıyordum. Günlük ilkokuldan beri olan bir alışkanlıktı. Lise zamanlarında deneme falan yazmıştım birkaç defa ama başarısız oldu.
Hayır, ben başarılı olduğuna inanıyorum. Sonuçta ortada bir emek, özgün bir ürün var.
Şiirlerim falan var. Şu an hepsini saklıyorum zaten.
Çok iyi.
İleride belki devamını getirirsem yayınlamayı düşünüyorum.
Süper. Bir sanatçımız geliyor. Bu soru aslında Süleyman'a yönelik sanırım. Çünkü taze staj yapmış kişi o. Biraz stajdan bahseder misin? Nasıl oluyor düzeniniz?
Staj ücretsiz bu arada. Üniversitenin <laughs> bu çok önemli çünkü bayağı soru geliyor. Üniversitenin anlaşmalı olduğu okullarda ortaokul ya da ilkokul olarak belirlersek staja başlamadan önce hangi hocayla staj yapacağımız hep hazır zaten. Ve biz de hazır sisteme gidiyoruz. Hem gözlem hem dönemlik olarak 4-5 ders anlattığımız oluyor. Boş sınıflara falan istesek girebiliyoruz kendi gelişimimiz açısından.
Ama sadece bir senelik oluyor bu staj, değil mi?
Tabii tabii 2 dönem bir sene. Yani toplam 144 saat.
İstihdam olanaklarından bahsedebilir misiniz? Bu sefer soruyu Davut'a yöneltelim.
İstihdam olanakları şöyle. Öncelikle devlet kapısı var.
Memur öğretmen seçeneği, evet.
Evet, onun dışında özel sektörde yapılabilir ama tavsiye edilmez çünkü saat başı ücret veriyorlar. Onun dışında editörlük yapılabilir, yazarlık yapılabilir. Da yazı başına, yani yazı başına hatta sayfa başına para alıyorlar diye biliyorum. Benim bildiğim bu kadar.
Bu yabancı öğrenciler için Türkçe eğitim veren kurumlar vesaire diye biliyorum.
Ha, evet.
Onları anlatmak ister misin?
Evet, bir de o var. Konsolosluklarda genellikle onlar bünyesinde çalışırlar. Dışişleri Bakanlığı alıyor. Burada gerek yurt içindeki yabancı öğrenciler, gerek yurt dışındaki Türk öğrenciler olmak üzere iki başlık altında öğretim sağlayan elemanlar var.
Hı hı.
Öğretmeni olarak seçiliyor.
Hı hı.
Bu görev var. Bilgim bu kadar.
Güzel. Peki bu bölüm herhangi bir yetenek, yetkinlik istiyor mu?
Türkçeyi sevmemiz gerekiyor.
Bence en önemlisi.
Bence bu kadar yeterli.
Sence Davut, bu bölüme gelmek için herhangi bir yetkinlik, fedakarlık vesaire gerekiyor mu?
Öncelikle entel bir kişilikten bahsediyoruz.
Wow.
Hocamızın çok güzel bir sözü vardı. Bir Türkçe öğretmeni kitapların kitabını yazabilmeli. Yani çocuklara önereceğimiz kitapların ne olduğunu bilmemiz lazım. Bunun dışında Türkçe öğretmeni kendini de keşfetmesi lazım. Bu sebeple kitaplar Türkçe öğretmenlerine gerek öğrencilere yol göstericidir. Bu yüzden entel bir kişiliğe sahip olmalı diye düşünüyorum.
Türkçe öğretmeni hayata biraz daha farklı bakmalı diyebilir miyiz? Ve tiyatro vesaire kültürel etkinliklerde de iç içe yaşamalı.
Elbette.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Estetik kaygıları olan bir insan olmalı buraya gelen kişi.
Elbette.
Peki Süleyman, sana sormak istiyorum. Yıldız'da Türkçe öğretmenliği okumanın farkı ne?
Bizim bir yıldızımız var, rütbemiz var gibi düşünelim. Yıldız'da okumamızın en büyük farklarından biri de hocalarımızın kalitesi. Çoğu üniversitede öyle hocalarımız yoktur yani. Hocalarla içli dışlıyız mesela. Bazen
Öğrenci dostu öğretmenlerimiz var, evet.
öğrenci dostu rektörümüz var, öğrenci dostu hocalarımız var mesela. Çok samimiyiz onlarla. İstediğimiz zaman gidip sohbet edebiliyoruz. Çoğu üniversitede öyle değildir. Bir de yabancılara Türkçe öğretimi bölümü var, dil atölyesi kulübümüz var, çeviri bilim kulüplerimiz var. Yani bayağı şeyler yapıyoruz orada.
Uygulama ağırlıklı ekstra çalışmalardan bahsetmek ister misin? Dil atölyesi vesaire.
Dil atölyesi dediğimiz kulüp bizlerin yazdığı yazıların yayınlandığı, bunun dışında dil eğitimlerinin verildiği yer. Yani entel bir kişilikten bahsettim bir önceki soruda. Aslında bu amaç doğrultusunda bizleri yetiştiren bir kulüp. Dil eğitimi, yazılar, kitap sohbetleri, sinema sohbetleri, film sohbetleri yapılıyor. Böyle çalışmalar olan bir kulüp. Bunun dışında ayrıca ben Yıldız'da okumanın avantajlarından da eklemek istiyorum. Kulüplerin etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Kulüpler hem eğlendiren hem de öğreten bir araç olarak nitelendirebilirim. Vaadimiz var ki şöyle, bütün kulüplerin aslında tek bir çatı altında toplandığı ve bir kulübün çalışmasından diğer kulüplerin de haber almasını sağlıyor. Şu mantıkla düşünüldü bu. Bir kulübün eğer kaliteli bir çalışması varsa bu diğer kulüplere ilham oluyor. Böylece daha kaliteli etkinlikler çıkabiliyor. Bu sebeple öğrencilerin asla sıkılacağı okul değil. Kaliteli hocalardan bahsetti, öğrenci dostu olduklarından bahsetti. Altyapı yeterliliği olarak sayılı üniversitelerdeniz. Sosyal alanlara yönelik bölümlerin olmasıyla ülkenin sayılı teknik üniversitelerinden birisiyiz. Bu sebeple Yıldız'da okumak her zaman daha ayrıcalıklı olduğunu düşünüyorum.
Peki buraya gelmeyi düşünen öğrenci arkadaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Ya, yazın abi yazın.
Sendeyiz.
Başa yazın bunu. Önce Davut arkadaşım konuşsun sonra.
Tamam, önce Davut'a verelim mikrofonumuzu.
Şöyle, buraya gelecek kişilerin, ben bunu kelimelerle tarif edemem. Yani aslında biraz yaşanması gereken bir tecrübe olarak görüyorum. Hem eğitim kalitesinde olsun hem de üniversite ortamından olsun. Daha önce de bahsettiğim sayılı üniversitelerinden birisiyiz. Bu sebeple yazmaları gereken üniversitelerden birisi.
Evet.
Kişisel gelişim olarak da gayet verimli, verimli bir üniversite.
Destekliyorlar. Hı hı.
Ki bulunduğu şehir ki İstanbul gibi bir yerdeyseniz ve Yıldız'da okuyorsanız her zaman birkaç adım daha öndesiniz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Yıldızınız hep parlasın.
<laughs> Harika, ben alkışlamak istiyorum bunu. Teşekkür ederim tekrardan. Çok güzel konuştunuz. Bizim sorularımız, cevaplarımız bu kadardı. Ama eklememizi istediğiniz, hocam şunu da konuşsaydınız aslında daha nitelikli olurdu dediğiniz herhangi bir yorum, eleştiri, soru vesaire ne varsa videonun altına yazabilirsiniz. Ben size dönüş sağlarım. Davut ve Süleyman da sizlere dönüş sağlayacaktır, değil mi?
Evet. Yani tabii.
Teşekkür ederim. Bir emin olup söyler misin öğrenci?
Evet eminim.
<laughs>
<laughs> Yazın, yazmayın. Kaçının yazmaktan daha çok yazın.
Bir sonraki tercih videosunda görüşmek üzere. Abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video.